Hayırlı bereketli günleriniz olsun çok kıymetli değerli dostlar. 18 günlük karantina dolayısıyla bu videoyu çekelim dedik. Hepinize saygı ve hürmetlerimi selamlıyorum. Geçtiğimiz yıl maalesef Mart ayının 11'iydi öyle zannediyorum. Başlayan bu süreç hala devam ediyor. Maalesef yöneticilerimizin beceriksizliğinden dolayı bugünlere geldik. Geçtiğimiz yıl bu süreç başladığında biz dedik ki bir ay kapanalım. O günkü şartlarda Covid çıktığında İnsanların ceplerinde paraları vardı, imkanları vardı. Bir ay dayanabilirlerdi. Ama süreci uzattıkça uzattılar, uzattıkça uzattılar. Hatta Ramazan bayramından sonra çok saçma sapan bir şeyler yaparak toplumu daha da büyük felaketlere sürüklediler. İşte insanlara krediler vererek tatillere gönderdiler vesaire. Ve bugün itibariyle 18 günlük karantina dönemine başlamış olduk. Tabii biz itiraz etmiyoruz. Bir şekilde olsun, bir ay olsun. Ama Sayın AK Parti Genel Başkanı'ndan, aynı zamanda kendisi Cumhurbaşkanı, şunu da biz beklerdik. Yani 18 gün boyunca insanlar evinde, bu insanların kiraları gelecek, bu insanların elektrik, su, doğalgaz faturaları gelecek, bu insanların bankalara ödemeleri gereken paraları var. Bunlarla alakalı ne açıkladınız ben bilmiyorum. Eğer açıkladıysanız da özür diliyorum ama duymadığımdan sebep soruyorum. Ve bu insanlar 18 gün boyunca evlerinde ne yiyecekler? Şimdi kendilerinden olan zincir marketlere insanları mahkum ettiler. Zincir marketler zannediyorum ki dün 1 lira olan herhangi X bir şey bugün 2 lira olmuştur. 3-5 gün içerisinde de bu 10 liraya çıkacaktır. Çünkü süreç başladığında X bir zincir markette 5 lira olan peynir, temsilen söylüyorum rakamları, bugün 10 liraya çıktı. 3-5 gün sonra 20 liraya çıkacak. Yani işin aslı şudur. 18 yıldır Türkiye'yi yöneten ama sadece kendilerini yöneten, bu da çok önemlidir. Türkiye'yi yönettiğini söyleyip ama sadece kendisini yöneten ve kendisinden başka hiç kimseye faydası dokunmayan bir iktidar maalesef bugün bu milleti çok büyük bir perişanlığa doğru sürüklemiştir. Burada bu iktidarın hiçbir suçu yok. Bu iktidara 18 yıl boyunca gözü kapalı oy verenlerin suçu var. Bunu da açık açık söylüyorum. Cenab-ı Allah yarımız ve yardımcımız olsun. Bu süreçte özellikle komşularıma söylüyorum. Olmayan insanlarla ben paylaşmaya hazırım. Herkes eşiyle, dostuyla, komşusuyla paylaşsın. İnsanları bu süreçte bir şekilde götürelim. Mutlaka taşıyalım. İnsanları yokluğa mahkum etmeyelim. Daha da önemlisi inşallah önümüzde bir seçim var. Yani 2 sene ama çok uzun bir zaman değil. 2 sene sonra sizi 18 gün boyunca ne haliniz varsa gör diyen bu şahsı asla unutmayın ve bu şahsın etrafındakileri de unutmayın. Bakın bunu özellikle söylüyorum.
2 sene sonra, 2 sene çok uzun bir zaman değil. Göz açıp kapayıncaya kadar geçiyor. 2 sene sonra sizi bugün 18 gün boyunca başınızın çaresine bakın diyen şahsa 2 sene sonra deyin ki sen de başının çaresine bak deyin. Ha demezseniz siz bilirsiniz. Bu da sizin takdirinizdir ama bütün her şey elimizde çok kıymetli değerli dostlar. Şimdiden herkesin Ramazan bayramını tebrik ediyorum. Cenab-ı Allah bu milletin yar ve yardımcısı olsun. Çok teşekkür ediyorum.